Merhaba, bugünkü analizimizde toplumda düzeni sağlayan o gizli güçlere, yani hepimizin hayatını şekillendiren o görünmez kurallara yakından bakacağız. Şöyle bir düşünelim. Milyonlarca insan bin bir çeşit istekle nasıl oluyor da her gün birbirine girmeden, bir kaos ortamı olmadan yaşayabiliyor? Bu, her toplumun cevaplamak zorunda olduğu en temel sorulardan biri. İşte cevap tam da burada yatıyor. Adına sosyal kontrol dediğimiz o görünmez sistemde. Farkında olsak da olmasak da bu inanılmaz güçlü sistem attığımız her adımı, verdiğimiz her kararı şekillendiriyor. Bunu en basit haliyle şöyle düşünebilirsiniz. Sosyal kontrol, toplumun düzensizliğe karşı bağışıklık sistemi gibi bir şey. Bizi bir arada tutan, aynı kurallar etrafında birleştiren bütün o mekanizmaların toplamı aslında. Ama sosyal kontrol dediğimiz şey tek tip bir mekanizma değil. Aslında iki farklı, hatta bazen birbiriyle çatışan yüzü var. Bir tarafta diyelim ki topluluğun o sıcak kişisel dokunuşu var. Hani komşunuzun manalı bir bakışı ya da ailenizin bir öğüdü gibi. Diğer tarafta ise devletin o daha mesafeli resmi gücü duruyor. Bir trafik cezası, bir mahkeme kararı. Peki bu informal kontrol neden bu kadar etkili? Çünkü biz insanlar başkalarının hakkımızda ne düşündüğünü deli gibi önemseriz. Ayıplanma, dışlanma, dedikoduya maruz kalma korkusu var ya, işte bu korku çoğu zaman yazılı bir kanundan bile daha caydırıcı olabiliyor. Toplumun o görünmez dokusunu bir arada tutan da tam olarak bu zaten. Peki ya informal kontrolün gücü yetmediğinde ne oluyor? İşte o zaman formel kontrol sahneye çıkıyor. Toplumlar büyüyüp kalabalıklaştıkça, insanlar birbirine yabancılaştıkça düzeni sağlamak için artık devletin o meşru, zorlayıcı gücüne, yani yasalara ve kurumlara ihtiyaç duyuluyor. İyi de o çizgi nerede çekiliyor? Yani sıradan bir kural ihlali nasıl oluyor da bir anda suç dediğimiz o ciddi kategoriye giriyor? İşte bu sürece kriminalizasyon deniyor. Yani toplumun ayıp ya da yanlış dediği bir şeyin devletin gücüyle desteklenen, somut ve cezası olan bir yasaya dönüşmesi anı bu. Bu dönüşümün nasıl gerçekleştiğine dair de tek bir cevap yok. Daha çok üç farklı bakış açısı var. Birincisi konsensüs görüşü. Bu görüşe göre yasalar hepimizin ortak vicdanını, doğru ve yanlış anlayışını yansıtır. İkincisi pragmatik görüş. Burada olay ahlaktan biraz bağımsız. Yasalar topluma zarar veren davranışları engellemek için kullanılan akılcı araçlar olarak görülüyor. Üçüncü ve son görüşse çatışma görüşü. Bu da diyor ki yasalar aslında güçlü grupların kendi çıkarlarını korumak ve diğer grupları kontrol altında tutmak için kullandığı birer araçtır.
Peki, modern dünyada bu iki kontrol mekanizması arasındaki denge ne durumda? İşte tam da burada günümüzün en büyük problemlerinden biriyle karşı karşıya kalıyoruz. Şöyle bir etrafınıza bakın. Sürekli taşınıyoruz, büyük şehirlerde yaşıyoruz. Çoğumuz yan komşumuzu bile tanımıyoruz. İşte bu durum, o bahsettiğimiz informel kontrol bağlarını, yani topluluğun kendi kendini düzenleme gücünü günden güne zayıflatıyor. Bu da doğal olarak bir boşluk meydana getiriyor. İnformal kontrol zayıflayınca toplum her problem için devletten daha sert, daha hızlı bir çözüm beklemeye başlıyor. Sanki sürekli tepemizde bir balyozun sallanmasını istiyoruz ki kimsenin yaptığı yanına kar kalmasın. Sonuç? Sonuç şu. Eskiden bir komşu uyarısıyla, bir aile konuşmasıyla çözülebilecek meseleler için bile artık devletin o balyozuna, yani resmi ceza sistemine başvuruyoruz. Düzeni sağlama sorumluluğu neredeyse bütünüyle polise, mahkemelere, yani formel kurumlara devredilmiş durumda. Ama formel kontrole bu kadar bel bağlamanın toplum olarak ödediğimiz ve çoğu zaman fark etmediğimiz insani bir bedeli var. İki kontrol türü arasındaki felsefi farkı anlamak için bundan daha iyi bir örnek olamaz. İnformel yaptırım, bir komşunun kulağınızı şefkatle çekmesi gibidir. Amaç, öğretmek, düzeltmek ve kişiyi topluluğun içinde tutmaktır. Formel yaptırım ise tam tersi, mekanik ve dışlayıcıdır. Amacı genellikle sadece cezalandırmak ve kişiyi toplumdan uzaklaştırmaktır. Bu durumun birey üzerindeki etkisi çok ağır olabiliyor. Hapis gibi formel cezalar bir insanın en temel beşeri fonksiyonlarını zedeliyor. Yani iyi bir ebeveyn, iyi bir komşu, iyi bir çalışan olma yeteneklerini zamanla köreltiyor. Ve bu da bize çok kritik bir paradoksa getiriyor. Acaba sadece caydırıcılığa odaklanan bir sistem, bireyleri toplumdan soyutlayarak ve onların yeniden topluma sağlıklı bir şekilde dönmelerini zorlaştırarak çözdüğünden daha fazla probleme mi yol açıyor? Buradan çıkarmamız gereken en önemli ders belki de şu. Bizim asıl hedefimiz insanları cezaevine sokmak değil, onların o adalet sisteminin kapısına hiç gelmemesini sağlamak olmalı. Çünkü sadece cezaya odaklandığımızda o suça yol açan kök nedenleri, asıl sosyal problemleri tamamen ıskalamış oluyoruz. Sonuç olarak bu analiz bizi modern dünyanın en temel ikilemlerinden biriyle baş başa bırakıyor. Toplumu koruma ihtiyacımızla o toplumun içindeki bireyin insanlığını ve iyileşme potansiyelini koruma ihtiyacını nasıl dengeleyeceğiz? Özellikle de o eski güçlü topluluk bağlarının zayıfladığı günümüz dünyasında hem düzeni sağlayan hem de bireyi dışlamayan, onaran bir adalet sistemi kurmak mümkün mü? İşte bu hepimizin üzerine kafa yorması gereken çok önemli bir soru.